Evet güzel kardeşlerim benim. Tekrardan herkese merhabalar. Ses bilgisini bitirdik, sorularını çözdük. Yazım bitirdik, sorularını çözdük. Hatta çıkmış sorulara bile baktık. Peki hocam neredeyiz? Tabii ki de noktalama işaretlerinde yazıyor. Noktalama E H H H H. A buraya yazdım. Şimdi noktalama işaretlerine baktığımız zaman bebişkolar durumumuz şu. Hocam hangilerini işleyeceğiz? Lan işleyeceğimiz şey şu. Noktayla üç noktanın farkını işleyeceğiz. Çünkü Ö S Y M biliyorsunuz ki iki bin yirmi üç T Y T'de üç noktayı sordu. Vay babam lan oğlum adam üç noktayı bir sordu, detaylı detaylı sordu. Hep ona bakacağız. Sonra iki virgül. Kıymatlım. Ö S Y M iki bin yirmi iki T Y T'de de virgülün görevlerini sordu. İşte zarf fiilden sonra gelir mi? İşte alıntı sözden önce ve sonra gelir mi? Ve biz hemen altına en çok karıştırdığınız noktalı virgülle neyi işleyeceğiz? İki noktayı işleyeceğiz. İşte buraya da hemen pıttık pıttık bir soru işareti. Neden? Şimdi adam virgülü hemen yanlarına yazıyor. Üç noktayı sorduğu yıl iki bin yirmi üç T Y T. Notlarınızı alın. H T. Virgülü sorduğu sene iki bin yirmi iki T Y T. Noktalı virgülle virgülün ayrımını sorduğu en son soru iki bin yirmi bir Milli Savunma Üniversitesi'nde sordu. İki noktayı en son sorduğu iki bin yirmi üç Milli Savunma Üniversitesi'ne sordu. Bakın farkındaysanız anlattığım yerler Ö S Y M'nin son iki yılda sorduğu yerler. Ha hocam başka. Ya şimdi soru işareti. Normalde ben bunu anlatmam. Ama sırf anlatmadı demeyin, hoca eksik anlattı demeyin diye veriyorum. Yoksa çıkmaz, çıkacak bir yeri de yok. Sonra ünlem. Ya ünlem işareti kurban oldum. Ö S Y M tarihinde yok lan neredeyse. Ama ben gene de anlatacağım. Tamam mı? Bunları vereceğim. Sonra hemen arkadan biri diyor. Hocam diyor ne var diyorum lan. Hocam diyor eğik çizgi, tek tırnak, köşeli parantez. Hayatında kaç defa gördün tek tırnağı? Önce tırnağı bir öğren de teki kalsın, Allah belanı vermesin senin. Efendim canım.
Üstten virgül de var mı hocam?
Ha bir de bunlar var. Kesme işaretine üstten virgül diyor. Allah belanı vermesin senin, kör olmayasıca. Cahili cühela. La oğlum bu yok. Adam durmuyor üstten virgül abi diyor. Bunu ağzına şapalığa koyacağım. Kesme işaretinde normalde nerede anlattım ben? Yazım kuralları. Niye? Hocam kurum kuruluş adlarına gelenekler ayrılır mı? Ayrılmaz. Al sana kesme işaretini kullandığı yer. Oğlum kesme zaten yazımın ta kendisi. Anladın mı? Şimdi gel. Noktayı hemen şöyle bıttık bıttık bir anlatalım. Şimdi nokta nereye gelir abi? Cümlenin sonuna. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Ama noktayla üç noktanın şöyle bir ayrımını sorabiliyor Ö S Y M. Mesela diyor ki Mısır kadar yaşlı. Bak yazıyorum. Mısır kadar yaşlı Onun kadar gizemlidir burası. Şimdi bebişkosu. Adam bunun sonuna geldi. üç noktayı koydu ve adamın sorduğu soru şuydu. Yukarıdaki parçada numaralandırılmış noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanıldı dedi. Ve bu soru iki bin on iki yılında çıkan Ö S Y M sorusudur. Peki Aker hocam nasıl yani? Şöyle bir tane bak. Biz hani beş tane noktalama işareti veriyordu hangisi yanlıştır diye soruyor ya. Biz hemen baştan başlıyoruz. Yasin, El Kur'an, Ülke buradan. Hayır. Öyle soru çözülmez. Hangi noktalama işareti yanlıştır diye sorarsa sizin soruyu çözme yönteminiz şu olacak kardeşim benim. Kesinlikle şu olmak zorunda. Önce hangi noktalama işaretleri kullanılmış ona bakacaksınız. Ve üç nokta görürseniz eğer parçada yukarıda cümlenin başından gelirken yüklemi bulmadan gelmeyin. Niye? Çünkü Ö S Y M artık yüklemi cümlenin sonuna koymaz. Başına ya da ortasına koyar. Bir de cümleleri biraz daha uzun sordu muydu ayvayı yedik. Ta başa dön. Geldim buraya. Ta başa dön yüklemi bir daha ara. Ben de diyorum ki önce noktalama işaretlerine göz gezdirin. üç noktayı görürseniz cümleyi okurken şunu bilin. Orada üç nokta var. Gelene kadar yüklemi bulacağım. Bakın yüklem burada. Yani sonda değil. Yüklemi sonda olmayan cümlelere zaten biz ne diyoruz? Devrik cümle. Eğer bir devrik cümle görürseniz hiç fark etmez. Yüklem başta, sonda, başta veya ortada. Sonda olmadığı sürece yine yüklem varsa kesinlikle üç nokta diye ne gelecek? Nokta. Sakın bunu unutma. İlk not şu olsun kardeşim. Yüklem sonda da olsa, ortada da olsa, başta da olsa yüklem olduğunda nokta koyulur. Ve Ö S Y M üç noktayı sorarken yüklemi gider ta cümlenin başına atar. Sonda yüklem yok üç nokta koyun diye size tuzağa kurar. Sakın dediğimi unutma. Bu bir. Nokta ile üç noktanın ayrımı bu. İki. Aki hocam nokta nereye geliyor? Bakın Türkiye Cumhuriyeti derken T C'de kullanılır ki başka kurum ve kuruluş adlarında nokta kullanılmaz. T D K, S S K, O M Ü, fıttık fıttık. Bir de nerede kullanılır? Türkçenin kısaltmasında T nokta. Tamam mıyız? Türkçenin kısaltması. Peki hocam üçüncü olarak nerede kullanılır? Üçüncü olarak kullandığı yerler zaten yazım kurallarında da anlatmıştım. Doğum tarihleri herhangi bir tarihte kullanılır. Doğru mu? Öyle mi? Yılı falan filan. Dört. Bir de Aker hocam nerede kullanılır? Saat ve dakikalarda. Mesela yirmi bir sıfır sıfır yirmi bir de saat dakikaların arasında kullanılır. Başka beş. Şimdi beşinci madde çok önemli. Hocam diyor ondalık sayılar, ya onları geçin abi. Bize lazım olan bu. Ha, beşinci madde ile altıncı madde önemli. Neden? Bak şimdi. bir. Milattan önce.
Milattan sonra da arada nokta yok. O çok büyük büyük yayın evlerinin soru bankaları var ya, açın bakın bakalım ne diyor içinde. Geçenlerde bir tanesini gördüm. Milattan önce milattan sonra da arada nokta var diyor. iki bin on dört çıkmış T Y T A Y T sorusundaysa adam arada noktayı kullanmamış, soruyu da öyle sormuş. Anlatabiliyor muyum canımın içi? Peki altıncı madde. Altıncı maddede şu var. İkinci, üçüncü ve dördüncü maddelere bakmak lazım diyor. Şimdi Ö S Y M şöyle bir kural koydu. Dedi ki peş peşe sıralanan sıra sayılarında nokta sade, aslında orayı çevirmen lazım da neyse. <laughs> Nokta sadece, bence telefonla çekebilirsin orayı bak. Telefonla çekip içeriye montajlayabilirsin. Şu an kamera önünde ben video çekerken kamera arkasında neler olduğunu Bayram buraya koy. Evet. Şu an Önay hocanızın bonkörlüğü tuttu. Normalde böyle şeyler hayatta yapmaz.
Fakir doyuruyorum.
<laughs> Ee, fişi gösterebilir miyiz? Ne kadarlık fakir doyuruyorsun diye gösterebilir miyiz istersen?
Çekmedi, şey yok. <laughs> Eyvallah.
Sonra da <laughs>
Yazı çıkmadı, yazı. Silik çıkmadı.
Sonra geldim buraya. Devam. Şimdi burayı da bir anlatayım hemen. Bir iki madde daha anlatayım. Tost geldi. Tostumu yiyeyim ya. Tostumu yiyip sizi bir sonraki videoda bekleyeceğim. <laughs> Şimdi peş peşe sıralanan sıra sayılarında nokta sadece en sondakine gelir. Yani ikinci, üçüncü, dördüncü maddeler demeyecek. Şöyle diyecek. iki, üç ve dördüncü maddeler. Çünkü buradaki nokta zaten diğerlerini karşılıyor. Ha hocam ne gelebilir? Gelebilecekler. Bir. İnsan bir bekler lan video bitsin diye beraber yerdik. Allah belanı vermesin senin.
Ya farkında o.
Bir. Noktayla üç noktanın ayrımını sorabilir. İki. Milattan önce milattan sonrayı sorabilir ki sordu. Üç. Gel burada yap hareketi gel. Üç. Peş peşe sıralanan sıra sayılarında nokta sadece en sondakine gelir.
Yanları çeker.
Diğerlerine asla gelmez. Noktadan gelebilecekler bunlar. Peki Aker hocam burayı hallettik. Peki virgülde durumlarımız nedir? Bakın şimdi size virgülde toplamda altı tane madde anlatacağım. Ama bu altı maddeyi anlatırken şunu söyleyeyim, sadece bir maddeden soru gelmedi. Geriye kalan beş maddeyi de Ö S Y M sordu. Gel buraya gel. Gel gel buraya gel gel. Şunu çeker misin şunu? Gel.
Hmm. Aker tostları. Aker tostları.
Ben ama hayatım boyunca tost yiyemem ki artık soğudum. <laughs> Ben artık hayatım boyunca tost yiyemem ki.
Bir ısırık da sen almaz mısın? Ne biçim reklam yaptım abi?
Bir saniye. Taca verir misin?
<coughs> Hayır hayır hayır.
Tacı.
Tac yok.
Tacı. <laughs> Tacını da takayım tam olsun. Evet, az önceki yaşananlardan dolayı özür diliyoruz. Ee, RTÜK'te <laughs> yasaklanan tost reklamı buydu. <laughs> Allah belanı vermesin. Geldik virgüle. Peki Aker hocam, virgülde durumumuz <laughs> ne? Oğlum çok acayip yiyor karşımda tostu ya. Konsantre olamıyorum ki. Bir ısırık daha alsana. <laughs> Şimdi geldik. <laughs> Şimdi virgülün görevleri. Hemen üç tane madde anlatacağım ve diğer üç maddeyi diğer videoya paylaşacağım. Şimdi hocam birinci maddemiz ne? Mesela geldim.
Ağzı sulandı, konuşamıyor. <laughs>
Aker boşluğu açtım. Bu adam ne ayak diye sordu. Aynı cümleyi bir daha yazıyorum bak. Aker hop bıttık bıttık. Bu adam ne ayak diye sordu. Şimdi bir tane bak bana. Birincisi bak burada birinin ağzından çıkan bir söz var. Birinin ağzından çıkan söze biz ne diyoruz abicim? Hemen yazıyorum. Alıntı söz diyorum. Yani buradaki alıntı söz birinin ağzından çıkan söz. Unutma. Bak şuradan gelsin aklına. Alınan söz. Birinin ağzından alınan söz. He, tamam hocam anladım. Ve biz hemen alıntı sözün başına sonuna tırnak işareti koymaya alıştık. Ancak bakın T D K ne diyor? Diyor ki alıntı söz diyor. Büyük harfle başladıysa büyük harf diyor yanına tırnak işaretini getirir. Ama diyor küçük harfle başladıysa küçük harf yanına virgülü getirir diyor. Ha, anladım. Büyük harf varsa tırnak, küçük harf varsa virgül işareti gelecek. Bak bu kadar basit. Ve tırnağı açtıysak bir daha tırnağı kapatacağız. Virgülü açtıysak bir daha virgülü kapatacağız. Madde bu. Madde iki. İyi dinle şimdi burayı. Adam diyor ki bak bu söyleyeceğim kural sadece tırnak işareti için geçerli. Başka bir şey için geçerli değil. Sadece tırnak için geçerli. Adam diyor ki tırnağı açtın mı diyor. Açtım. Tırnağı kapatmadan önce diyor bebeğim, cümlenin işaretini tırnağın içine koyacaksın diyor. Bu işareti koymadan tırnağı kapatırsan o zaman diyor burası noktalama eksikliği olur diyor. Nokta, ünlem ne varsa bunu koymadan tırnağı kapatma diyor. Ve şimdi üçüncü madde. Üçüncü madde ise işte iki bin yirmi üç Milli Savunma Üniversitesi sorusu buradan geldi. Tırnaktan önce noktalı virgül hayatta gelmez. Tırnaktan önce gelebilecek tek noktalama işareti İki noktadır. Milli Savunma Üniversitesi iki bin yirmi üç. Birinci, üçüncü ve beşinci cümlelerde tırnak vardı. İşte o üç yerdeki tırnağın yanına direkt iki noktayı koyduğunda sadece iki ile dört kalıyordu elinde. Üç seçeneği kafadan sana kısa yoldan el etmiş oldum. Zaten ünitenin sonunda Milli Savunma Üniversitesi ve T Y T soruları var. Oradan bakabilirsiniz. Unutma, tırnağın yanına, tırnağı gördüğün anda yanındaki boşluğa iki noktayı getir. M S Ö'de tırnağın yanına iki noktayı getirseydiniz kafadan üç tane seçeneği eliyordunuz. Ve direkt iki seçenek kalıyordu elinizde. Dikkat. Burası tamam hocam. Burayı anladım. Küçük harf, virgül, büyük harf, tırnak. Tırnaktan önce noktalı virgül değil, iki nokta. Tırnak kapanmadan önce işaret işareti. Ve geldik ikinci madde. Bir madde daha anlatacağım bu videoda. Diğer üç madde ikinci videoya saklıyorum. İkinci madde. Dedim ki Önay.
Efendim.
<laughs> Babanızın adı neydi efendim?
Zekeriya.
Anlıyorum. Ee, Önay abinin babası Önay abiyi çok sever. İnanılmaz sever. O kadar sever ki oğlum ne zaman gideceksin der geldiğinde. Yani acayip sever. Felaket. Sakın kıvırma, Zekeriya amcayı tanıdığım için konuşuyorum. <laughs> Bir gün oturuyoruz içeride. Önay abinin kız kardeşi, ben, işte arkadaşlar. Önay abi de mutfakta babadan gizli işte sigara içiyor arada.
Bak şu an deşifre ediyorsun ama.
Sus. Zekeriya amcayla falan muhabbet çok iyidir az. Çay içiyoruz abi böyle. Keyfi yerinde. Az sonra Önay abi salondan gölgesi belirdi. Gelmeye başladı. Zekeriya abi böyle yaptı. Adam nasıl bıktıysa. Bak kızına seslenirken şöyle dedi. Oy bir tane. Kalktı çay getirdi. Önay abi böyle. Kalk lan çay getir içeriden diyor. Yani Önay abi de Zekeriya amcanın mükemmel bir diyaloğu var. Anlatamam sana. Askerlik anlarından bahsetmemi ister misin?
Sanki bana gelmiş o askerlik yap.
Tamam, anlatacağım ben. <laughs> Sen kaçırdın. Biz Önay hocanızla bir iki sene kaçak olarak dolaştık ortada. Yani asker kaçağı.
Kaçak değil, vatan hizmetini öncelikli hale eğitim olarak aldık.
Anlıyorum. Çok güzel.
Ne biçim kıvırdı o?
<laughs> Bir gün abi arabadayız. Önay abinin arabada. Bafra'ya doğru yola çıktık. Arkadaşlarla sohbete gidiyoruz. Abi polis durdurdu. Ben o zaman asker kaçağı değilim. Bu. Polis dedi ki tutanak tutacağız dedi. Asker kaçağısın beyefendi dedi. Yani tutanak tutacağız dedi. Bu dedi ki bende var dedi. Az önce tutturdum dedi. <laughs> Çıkardı. <laughs> Dedi ki beyefendi bu dedi üç ay öncesine ait. Ondan birkaç tane daha olacak bir yerde dedi. <laughs> Abi torpidoyu verdi. yirmi tane tutanak var. Abi polis şey yaptı. Abi gerek yok git artık git. Adam bıktı diyor diyor. O, bu, ondan bir tane daha var bende diyor. <laughs> Şimdi gel. <laughs> En komiği de şey, Ankara'ya gidiyoruz abi Samsun'dan, otobüsteyiz. Çorum yakınlarında otobüsü durdular, hatırla.
Aynen.
Asker kaçar ya, otobüsten iniyor. Beyefendi de polis böyle yaptı. Aşağı iner misiniz dedi. Abi ben bir utandım. Bütün otobüs bize bakıyor. Asker kaçarsın insin desene, otobüste bir katil gibi bakıyor. Bunu tuttular, böyle yapıyor. Valizleri al diyor, aşağı in diyor. Ben niye iniyorum ya? Kalacaksan sen kal, ben yoluma devam <laughs> edeyim. Bu hep böyle. En iyisi Mardin'de ama. Mardin'den dönüyor şeyde, Yüksekova'dan dönüyoruz. Mardin miydi? Neredeydik biz?
Malatya, Malatya.
Malatya. Malatya'da abi.
Allah'tan coğrafyan yok abi.
<laughs> Malatya'da şeyi durdurdular. Polis durdurdu gece saat bir. Asker kaçağı böyle yaptı. Sen dedi şu taşların arkasına doğru bir gel bakayım dedi. <laughs> Ama var ya. Ama direkt böyle yaptı. Sen bir gel dedi. Bu da böyle yapıyor. Tamam olur. <laughs> İnşallah tutanak tutmuşsunuzdur. Evet kardeşim geldik şuraya. Ama sakın buna videolarda cevap verme sakın.
Bunun cevabı videolarda gelecek.
Ama T Y T videoları, T Y T'de cevap vermen lazım.
T Y T videolarında gelecek bunun cevabı.
Israrla coğrafya izleyin. beş soruda neler anlatacak. <laughs> Şimdi bak buraya. Önay. Zekeriya'nın oğlu oğlu T Y T anlatıyor. Şimdi kurban oldum bak. Anlatıyor. Babalar. Şimdi ben buraya bir örnek daha yazsam bak. Aynısını yazıyorum. Bak bir de kısa çizgi koyuyorum. Zekeriya'nın oğlu kısa çizgi koydum. Türkçe'de iki virgül ya da iki kısa çizgi arasında kalan yere biz ne diyoruz? Ara söz diyoruz. Ya da şöyle bir şey. Ara cümle dediğimiz olay da var. İşte Önay, Zekeriya'nın büyük oğlu olan T Y T anlatıyor. Yani ara söz, ara cümle dediğim olay bu aslında. Peki hocam altı madde var dediniz. Birinden soru gelmedi dediniz ya. Soru gelmeyen tek yer ara söz. T Y T'de. Ve ara sözü hiç sormadılar. Ara sözün görevi ne biliyor musunuz? Ara söz kendinden önceki ögenin daima açıklamasıdır. Burada Zekeriya'nın oğlu derken bize kimi açıklıyor? Önay'ı. Yani kimi açıklıyor? Aslında özneyi. Adam sorar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ara söz öznenin açıklamasıdır? Ya da dolaylı tümlecin açıklamasıdır. Bundan önceki öge hangisi ise onun açıklamasıdır. Bitti. Başka bir şey çalışma. Bir de şunu bilmeni istiyorum. Adam cümleyi verdi. Dedi ki bu cümlenin öge dizilimi hangi seçenekte doğru verilmiştir? A atıyorum işte özne, dolaylı tümleç, yüklem. Cümlenin ögeleri olarak sorar. Bak bulalım. Anlatıyor yüklem. Kim? Önay. Ne bu? Özne. Neyi anlatıyor? Ne anlatıyor? T Y T. Belirtisiz nesne. Çok yaşa bebeğim. Zekeriya'nın oğlu derken işte bu cümlenin ögesi değil. Cümlenin ögesi olarak sorarsa ara sözü kapatın, diğer ögeleri bulun. Doğru cevap A. Sıkıyorum. Özne, nesne, yüklem. Ara söz cümlenin ögesi değil. Sorabileceği tek soru bu olur sana. Ara sözü sayma. Ha, alıntı söz cümlenin ögesi.
Ama ara söz cümlenin ögesi değil. İşte ne kadar kolay bir soru. Ama sınava girdiğinizde sabah saat on on buçuk gibi soru önünüze geldiğinde şu oluyor. Ulan hangisi cümlenin ögesiydi? Ara söz mü, alıntı söz mü? Alıntı söz cümlenin ögesi ama ara söz değil. Üçüncü maddeyi de anlatıp bu videoyu sonlandıracağım. Dedim ki bayram dün bana geldi virgül çılgın gitti. Şimdi bak buraya. En az iki tane yüklem. Arada virgül varsa ben buna ne diyorum bir tanem? Sıralı cümle. Bu kadar basit. Şey vardı ya küçükken. Aldım, verdim, ben seni yendim işte. Bak şöyle. Aldım. Heh.
Ben bunu bayram dün bana geldi gitti diye mi okuyayım? Bayram dün bana geldi gitti diye mi okuyayım?
<laughs> Nasıl okumak isterseniz küçük bey.
Tamam hocam.
Size kalmış. Küçükken var ya, aldım, verdim, ben seni yendim. İşte o sıralı cümle oluyor. İşte bu kadar. Allah belanızı vermesin. <laughs> Bir sonraki videoda görüşürüz. Özleyin beni.